Saç kurutma makinesi kullanırken dikkat etmeniz gereken beş şey. bir. Saç kurutma makineniz eğer bu tip arkadan hava alan bir makine ise bunu kullanırken şöyle tutup kapatarak kullanmamanız gerekir. iki. Makineyi kullandıktan sonra sıcakken yere, masaya veya e, tezgaha hızlı şekilde koymamanız gerekir. üç. İşiniz bittikten sonra kablosunu düzenlerken dibinden, şu dibinden böyle sıkı sıkarak yapmamanız gerekiyor. Bunu yapmanız gereken şey dört parmak veya beş parmak boşluk bırakıp şu şekilde üstten yana doğru bağlamak. dört. Saç kurutma makinesini kullanırken e, olabildiğince az sallamaya çalışın. Neden diye sorarsanız çok sallamak içindeki resistans tellerini birbirine yapışmasına sebep olur ve bir noktadan sonra bozulmaya sebep olur. Yani kullanırken daha az sallamak sizin için daha uzun ömürlü bir saç kurutma makinesi demektir. beş. Saç kurutma makineniz bu tipler gibi ise, arkadan filtreli ise bu filtreleri olabildiğince çok temizlemenizi öneriyoruz. Bunu ne kadar temiz tutarsanız saç kurutma makineniz o kadar uzun ömürlü olur. Eğer bu içerik hoşunuza gittiyse istediğiniz başka makineleri de anlatabilirim. Alttan yorumlara belirtin.